Areş arkadaşımız şey göndermiş, mesaj göndermiş. Da çekerken falan sen diyorsun ya, aa bu çok iyiymiş, alacağım mı diyorum. Şey diyorsun, yok almayacağım, o zaman niye soruyorsun <laughs> diyorum falan. Bayağı doğal olmuş. O yüzden dediler ki yani biraz daha öyle doğal olursanız daha iyi. Yani böyle yapmacık olmasın. Başından beri zaten o muhabbet de girdik. O yüzden sokak sohbetleri dedik, yolda yürürken falan muhabbet edelim. Açıkçası bizim de hani kendimiz olmak hem işimize yarıyor, daha hızlı bir şekilde, kolay bir şekilde işlerimizi yapmış oluyoruz, çekimlerimizi yapmış oluyoruz. Bir diğer taraftan da işte en azından samimiyetimiz size geçiyor. Yani anlıyorsunuz bizim hani gelip de ben burada atıyorum 10 bin doların altında alacağınız arabadan size bir hayırı gelmez dediğimde en azından o samimiyetime inanıyorsunuz.